Şimdi geçmeyen kaşıntıları için ben ne öneriyorum? Saman, yulaf samanı. Saman, yulaf samanı ama. Bak buğday samanı olmaz. Arpa samanı olmaz.
Sizi zahmet ettireceğim hocam.
Evet.
Ama bunu mutlaka göstermemiz gerekiyor.
Evet. Evet. Yulaf samanı bakın yeşile yakın böyle buradan bir tutam alacaksınız bir bardak suda 5 dakika bunu kaynatıyorsunuz.
Bugüne kadar benim de gördüğüm bir şey değil.
Kameraman arkadaşımız ha bravo bak gözüküyor işte. Yeşil olmasına, yani bunlar doğru olan, bir de işte burada ona örnektir.
Bu
Ne yapacaksınız? Yulaf samanını bir bardak suda kaynatıyorsunuz 5 dakika. Nereniz kaşınıyorsa ılıdıktan sonra süzün. Sabahtan akşama kadar onu kullanabilirsiniz bakın. Ama 24, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, 12 saati geçmemesi lazım. Çok hızlı fermente oluyor.